Kuruluş Osman'ın yüz altmış birinci bölümü için geri sayım devam ediyor. Sezon finaline çok az kaldı. yüz altmışıncı bölümde Osman Bey Mekece Kalesi'ni keskin aklı sayesinde İbrahim Bey ve Yakup Bey'den almayı başarmıştı. yüz altmış birinci bölümde hem İbrahim Bey'in hem de Yakup Bey'in Osman Bey'e karşı çeşitli hamleleri olacaktır. Osman Bey'in Mekece Kalesi'nin fethinden sonra yeni hedefi Bursa civarındaki bazı kaleleri fethetmek olacaktır. Çok yakın zaman içinde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. Kuruluş Osman'ın yüz altmış beş ya da yüz altmış altıncı bölümünde sezon finali vermesi beklenmektedir. Sezonun son bölümünde kadrodan bazı vedalar yaşanacaktır. Özellikle Cerkutay Bey karakterinin sezon sonunda ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Öyle bir durumun olması halinde kadroya altıncı sezonda Turgut Bey karakteri tekrardan dahil edilebilir. Aynı zamanda üçüncü sezonun sonlarında kadrodan ayrılan Köse Mihal karakterinin de dördüncü sezonda tekrardan kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın altıncı sezonun ortalarına doğru Malhun Hatun karakteri de tekrardan kadroya dahil olacaktır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.